Değerli dostlar, yine karşınızdayız yeni bir programla Türklerin kültür kökeninden anlatmaya devam ediyoruz. Atilla'yı anlatacağız, Atilla'yı konuşacağız. Attila, yani Tanrı'nın kırbacı Attila. Kimdir, ne yapmıştır? Böyle kısa bir video ile sizlere özetlemeye çalışacağız. Bir önceki programda Metehan'dan bahsetmiştim. Metehan'dan sonra Asya'da kurulan Avrupa Hun Devleti dağılmış. Ondan sonra kurulan devletlerde bir müddet sonra yine ya Çin egemenliğine ya Sasani İmparatorluğu'nun kontrol altına girmişti. Fakat Türkler bağımsızlıklarına düşkün bir millettir. Dolayısıyla Çin ya da Sasani ya da Bizans egemenliğine girmektense batıya doğru daha geniş bozkırlara yayılmaya karar verdiler. Ve Hazar Denizi'nin kuzeyinden hareketle önce Rusya'ya, oradan da şimdiki Ukrayna, Romanya, Macaristan topraklarının olduğu bölgeye geldiler. Bu bölgeye geldiklerinde Gepitler, Germenler, Vandallar, Saksonlar, çok sayıda Avrupa'nın temelini oluşturan milletler vardı. Ve bu milletlerin birçoğu atı henüz daha evcilleştirmedikleri için at üzerinde ok atan ve çok hafif silahlar kullanan, kılıç kullanan Türkleri gördüklerinde bunların kendilerine Tanrı tarafından musallat edilmiş olan şeytanlar olduğunu düşündüler. İşte bu gelen birliklerin içerisinde, Türk boyları içerisinde Atilla'nın ailesinin olduğu Hunlar da vardı. Hunlar önce Rus bozkırlarına, sonra da Macaristan topraklarına geldiler. Buraya geldiklerinde Franklarla, Gepitlerle, Germenlerle, Saksonlarla burada mücadele ettiler ve çok geçmeden de Macaristan'da bir devlet kurdular. Tabii bu bahsettiğim küçük boyların dışında Avrupa'ya hakim bir topluluk vardı. Roma İmparatorluğu. Bu Roma İmparatorluğu, bahsettiğim bu göçler tarihte kavimler göçü olarak geçer. Kavimler göçü sonrasında önce üç yüz doksan beşte Doğu Roma ve Batı Roma olarak ikiye ayrıldılar. Sonra dört yüz yetmiş altıda bahsedeceğimiz Attila Roma İmparatorluğu'nun sonunu hazırladı. İşte bu göçler sonrasında Roma İmparatorluğu ikiye ayrılınca Avrupa'da muazzam bir boşluk meydana geldi. Hunların başında ise bir Hun hanedanı, yani Atilla'nın amcası Rua vardı. Rua aslında çok keskin zeka bir adam olmakla birlikte biraz da kaba saba bir adamdı. Aldığı kararlar bakımından bakıldığında kimseye acımayan, bir noktada Avrupalıların barbar diye ifade ettiği tarzda bir adamdı. Yani töreye uymayanın kellesini anında alırdı. Ve bir şehre girecekse önce o şehrin kılıçla terbiye edilmesine inanan bir adamdı. Rua diğer taraftan içkiyi seven de bir adamdı ve çok geçmeden de Rua öldü.
Rua öldüğünde oğlu olmadığı için yerine kardeşinin oğlu Attila tahta çıktı. Attila aslında amcası Rua ile Rua'nın kontrolünde, kardeşi Bleda ile beraber bütün Avrupa'da çok sayıda seferler düzenlemişti tahta çıkmadan önce. Tahta çıktığında ise artık tüm Avrupa'yı tanıyan, özellikle de Batı Roma'yı gözüne kestirmiş ve Batı Roma'yı ortadan kaldırmaya karar vermiş bir prens olarak yaşarken Hun, Avrupa Hun Devleti'nin hükümdarı oldu. Tahta geçtikten sonra kesin bir politika belirledi. Kurultayı topladı ve şöyle söyledi. Dedi ki Doğu Roma İmparatorluğu'yla yani Bizans'la dost isek Batı Roma İmparatorluğu'yla yani Roma ile düşman olacağız. Roma ile dost isek bu defa Bizans'la düşman olacağız. Ve sudan sebepler aramaya başladı. İlk sebebi de buldu. İlk olarak Bizanslı bazı tüccarlar Macaristan'ın güneyinde bulunan Bizans sınırına yakın olan bazı mezarlardaki Türk mezarlarını soydukları haberi Atilla'nın otağına ulaştığında Attila şüphesiz hemen sefer kararı aldı. Çünkü Atilla'ya göre atalarının mezarına dokunulması demek bir Türk'ün namusuna dokunmak demekti. Çünkü eski Türkler öldüklerinde değerli eşyalarıyla beraber gömülürlerdi. Kutsal saydıkları atıyla, kılıcıyla ve mücevherleriyle gömülürdü. Bizanslı tüccarlar da bunu çok iyi biliyorlardı ve gelip bu mezarları soyunca Attila için kaçınılmaz bir fırsat elde edildi. Ve Attila ordularını toplayıp Bizans üzerine yürüdü. Ve Türk tarihinde Fatih'ten önce İstanbul'un fethi için mücadele eden Türk hükümdarlarından bir tanesi de Attila oldu. Tabii ki Bizans İmparatoru Attila gibi bir adam karşısında savaşmak bir kenara dursun, derhal bütün ne kadar kıymetli şeyleri varsa surların arkasına, Bizans'ın meşhur o surların arkasına çekildi ve barış yapmak için yalvarmaya başladı. Priskos adında bir papazı gönderdi. Ve bu papaz Atilla'ya yalvardı. Aslında bahsettiğimiz papaz, herkes Batı Roma'da Papa'nın Atilla'ya yalvardığını bilir, söyler ama bu Priskos'u kimse söylemez. Bu Priskos da Bizans'ın bugünkü Fener Rum Patrikhanesi'nin karşılığında bir adamdır. Yani Batı Roma'nın papası varsa Doğu Roma'nın da burada Rum Patrikhanesi'nin lideri. Yani bugünkü Bartolomeos'un karşılığı demektir. Priskos yalvardı ve Attila belli miktar altın karşılığında ve mezarları soyan o tüccarların kendisine teslim edilmesi karşılığında Doğu Roma İmparatorluğu'nun üzerindeki saldırısını, ablukasını kaldırdı. Ne yaptı dersiniz tüccarlara? Tüccarların hepsini kazığa vurdurdu. Ve bundan sonra Türk'ün Avrupa'da hiçbir mezarı açılmış değildir. Bakın bugün de böyledir, Osmanlı'da da böyledir, Selçuklu'da da böyledir.
Mezarlar Türk şehirlerinin merkezindedir, kalbindedir. Çünkü ataya saygı önemlidir. Attila Doğu Roma İmparatorluğu'nu susturduktan sonra Batı'ya yöneldi. Batı Roma İmparatoru ikinci. Valentinianus üzerine seferler düzenledi. Bu seferlerden bir tanesinde, değerli dostlar çok önemli. Seferin bir tanesinde Galya bölgesini ele geçirdi. Fakat tam istediği anlamda Batı Roma İmparatorluğu'nu sıkıştıramadı. Sonra Roma İmparatorluğu içerisindeki casuslardan bir tanesi Attila'ya bir haber uçurdu. Dedi ki ikinci. Valentinianus'un bir kız kardeşi var. Adı Honoria. Bu Honoria'yı ikinci. Valentinianus güç toplamak adına Doğu Roma İmparatorlarından bir tanesine, Doğu Roma İmparatoruna verecek, evlendirecek. Fakat kız bunu sevmiyor. Bu adamı sevmiyor. Dolayısıyla eğer istersen akrabalık yoluyla Batı Roma İmparatorluğu'na ortak olmak istersen biz bu kızla senin aranda bir bağ sağlayabiliriz. Attila'nın bu fikir aklına uydu. Adamlarına iletişim kurulmasını söyledi. Tabii şimdiki gibi değil iletişim yöntemleri. Attila'nın Roma'daki casusları Honoria'nın annesiyle iletişime geçtiler ve ona durumu izah eylediler. Honoria, Doğu Roma İmparatoru ile evlenmektense Attila gibi cihangir bir hükümdarla evlenmeyi tabii ki kabul eyledi ve ona bir yüzük gönderdi. Bu yüzük aslında kendi aralarında yaptıkları nişanın nişanesi, yani evlilik yolunda atılmış ilk adım idi. Fakat bu durumu sarayın içerisindeki, yani Roma sarayı içerisindeki bazıları ikinci. Valentinianus'a haberdar edince ikinci. Valentinianus kız kardeşini Doğu Roma'ya da gönderemediği için yakınındaki komutanlardan birisiyle zorla evlendirdi. Bunun üzerine Attila elindeki yüzüğü de bahane ederek Batı Roma üzerine, ikinci. Valentinianus üzerine sefere karar verdi. Çünkü kızla kendi arasında bir nişan ahdi ve anlaşması yapılmıştı. Bu anlaşmayı Valentinianus bile isteye kasten bozmuştu. Attila büyük bir orduyla Roma üzerine yürüdü. Roma şehrinin surları önüne geldiğinde Valentinianus artık Attila'yı durdurabilecek hiçbir gücün kalmadığını, teslim olmaktan başka çarenin olmadığını kendi adamlarına anlattığı sırada Papa üçüncü. Leo Attila ile barış görüşmeleri yapmak üzere Attila'nın çadırına gitti. Papa üçüncü Leo tarihi bilgilere göre Attila'ya yalvarır. Burası kutsal bir beldedir. Şehre girmemesi gerektiğini, üçüncü, e, Valentinianus'un hatalı olduğunu ve Honoria'nın ölümünden dolayı üzgünlüğünü, çünkü Honorio bir süre sonra bu zorun, zorlu evlilikte, yani zorunlu tutulan evlilikten sonra intihar etmişti. Attila da hem nişanlısının intikamını almak istiyordu hem de asıl niyeti olan Batı Roma İmparatorluğu'nu ortadan kaldırmak istiyordu. İşte üçüncü Leo'nun, Papa'nın yalvarmaları neticesinde Attila Seferden geri döndü. Roma'yı almaktan vazgeçti. Ama biz biliyoruz ki Priskos'un Macaristan'da Atilla'nın sarayına gittiğinde bu olayı araştırdığını ve bu araştırmalar sırasında aslında Atilla'nın bir kötü rüya gördüğünü, gördüğü bir, bu rüyada eğer Roma'ya girerse Roma'da bir suikaste kurban gideceğini gördüğü, görüyor. Rüyasında böyle görüyor ve bunu yakındaki adamlara söyleyince de şehre girmesinin uğursuzluk olacağı yönünde bir yorum yapılınca da Papa'nın da yalvarmaları karşılığında Batı Roma'ya girmekten vazgeçiyor. Geri dönüyor Macaristan'a, otağına dönüyor ve burada Ildiko adında bir kızla karşılaşıyor ve bu kızla evleniyor Atilla. Bu evlilik aslında bir noktada planlanmış bir şey. Yani Roma, bir önceki bölümde Çinlilerin desisesinden bahsettik ama Bizans'ın da entrikaları var. Yani Roma'nın da entrikaları var. Ildiko aslında Avrupa'daki küçük kabilelerden birinin beyinin kızı. Yani küçük kabilelerden bir kabilenin beyinin kızı. Atilla Avrupa'ya geldiğinde o prenslik döneminde bu beyi ortadan kaldırmış. Dolayısıyla da kız hayatı boyunca babasının intikamını Atilla'dan almak için plan yapmış, bununla ilgili hazırlıklar yapmış. Roma bu kızı keşfeder ve Atilla'yı ortadan kaldırmak için bu kızı görevlendirir. Ve Atilla amcası Rua gibi içkiye düşkün bir adamdı. Dolayısıyla da içkili toplantılar, eğlenceler tertip ederdi. Bu eğlencelerden bir tanesinde Ildiko ile karşılaşır, karşılaşır ve Ildiko'ya aşık olur. Ve çok hızlı bir şekilde, yani zaman kaybetmeden Ildiko ile evlenme kararı alır. Aslında Roma seferi sonrasında da bir, bir noktada Roma hem Atilla'nın kılıcından kurtulmuştur hem de bir daha gelebilme ihtimalini düşündüğü için bu planını devreye sokmuştur. Çok hızlı bir şekilde de evlenir Atilla. Tüm sarayında, yani saray denilince şimdiki saraylara benzemiyor tabii ki. Onun sarayı çadırlardan oluşuyordu. Çadırlarında beylerin tamamı evlenmesine karşı olmasına rağmen, kıza güvenmediklerini, kızı tanımadıklarını söylemelerine rağmen Atilla beni bir kız mı öldürecek diyerek bir noktada aslında düşmanını küçümsemiştir. Evlenir ve evlendiği gece Atilla Ildiko tarafından zehirlenir. Şimdi bazı tarihçiler derler ki işte çok içki içmişti de e, bu yüzden hastalanmış ve bu yüzden ölmüştü. Atilla'nın içki içme mevzusu her zaman vardı ve daha öncesinde de herhangi bir hastalığına dair kayıt yoktu. Dolayısıyla Atilla o gece sabaha kadar kan kusmuş ve Ildiko Atilla ile aynı odada, yani çadırın içerisindeki oda olmasına rağmen dışarıdaki hiç kimseye bu rahatsızlıktan bahsetmemiş olması onun Atilla'yı zehirlediğinin delili olarak görülmektedir. Tabii ki Ildiko'yu da sonra orada hemen hızlıca karar verildi ve hünkârı öldürmekten dolayı Ildiko da öldürüldü.
Attila zengin bir adamdı. Avrupa'nın en büyük hükümdarıydı. Hatta yakın zamana kadar, on dokuzuncu yüzyıla kadar Avrupa'da anneler çocuklarını korkutmak için Tanrı'nın kırbacı geliyor, Attila geliyor diye korkuturlardı. Yani aslında korkunç bir adam izlenim oluşturmak istiyorlardı. Dolayısıyla Attila güçlü bir adam olduğu için, Avrupa'nın tamamına hakim olduğu için de zengin bir adamdı. Hazineleri boldu. Attila ölünce tabii ki Attila'nın hazineleri çocuklarına kalmıyor. Herkes kendi malını öldükten sonra yanında götürdüğü için, öldükten sonra yaşamın var olduğuna inanıldığı için, öbür dünyada da rahat etmek istediği için Attila'nın hazineleri, atı, kılıçları, okları Attila ile beraber birlikte kazılan büyük bir e, kurgan adı verdiğimiz bir mezara defnedildi. Fakat değerli dostlar, burada daha ilginç olanı şudur. Attila'nın bu kadar hazinesi elbette Bizanslı ya da Romalı ya da herhangi başka bir milletten hırsızlar tarafından tekrar açılıp hazinesine el konulabilirdi. Bu yüzden Macaristan'daki Tuna Nehri'nin bir kolu olan bir nehrin yatağı değiştirildi. Tekrar ediyorum burayı. Tuna Nehri'nin bir kısmının yatağı değiştirildi. Yani akan suyun yönü değiştirildi. Mezar kazıldı. Mezarı kazanlar, mezarı kazanları koruyanlar, onları koruyanlar ve onları koruyanlar birbirlerini öldürerek mezarın yeri belli olmasın diye mezar kapatıldıktan sonra bu ölümler gerçekleştirildi ve tekrar suyun yatağı açıldı. Böylece de Attila'nın o meşhur hazinesi akarsuyun altında kayboldu. Şimdi araştırmalar yapılıyor. Uzaydan araştırma yapılıyor. E, teknik makinalarla artık. Ama bulunabilir mi? Bilemiyoruz. Ama Macaristan'da olduğu ve Tuna'nın bir kolunun yatağının değiştirilerek mezara kazıldığı ve bütün servetiyle beraber Attila'nın gömüldüğü de tarihi belgeler tarafından ispatlanmış durumda, gerçek olarak ortada durmaktadır. Attila'nın ölümü bu şekilde gerçekleşmiştir. Attila'nın meşhur bir kılıcı vardır. Attila bu kılıcın kendisinde olduğu müddetçe hiçbir düşmanına karşı yenilmeyeceğini düşünür. Aslında eski Türklerde bu tarz adetler vardır. Ve Attila son Galya seferinde bu kılıcın çatışma sırasında, düşmanlarıyla kavga sırasında kılıcın kırıldığını görünce öleceğini düşünür ve çok geçmeden de Attila ölür. Yani bir noktada bu kılıç efsanesi de gerçek olmuştur. Değerli dostlar, tarihte büyük hükümdarlar vardır. Attila gibi, Timur gibi, ikinci Murat gibi. Bakın bunların ölümlerinde de benzer şeyler vardır. Mesela Timur, bütün Asya'yı, Çin'i, Yıldırım Beyazıt'ı yenip Osmanlı'yı, bütün bu coğrafyayı ve yine Kafkaslar'da Altın Orda Devleti'ni dize getirmiştir. Moskova Knezliği üzerine sefer yapacağı sırada bir rüya görür. Tam Moskova'ya girmek üzere.
Bir büyük bir bulut çöker. Bulutun içerisinden kanatlı bir kadın iner ve Timur'un kalbine hançer saplar. Timur sabah kalktığında rüyasını hemen yanındaki müneccim başına yorumlatır. Derler ki Timur'a, eğer sen Moskova'ya girersen burada öldürüleceksin. Timur Moskova'ya girmez, geri döner. Ve bugün dünyanın başındaki en büyük devletlerden biri olan Rusya, Timur'un geri dönüşünden dolayı ortaya çıkmıştır. Bu apayrı bir mevzudur. İşte Atilla'nın da kılıcı kırıldıktan sonraki aslında içindeki düşünce ölümün yakın olduğudur. İldiko'ya, İldiko'ya güvenmesinin sebebi de şudur. Beni bir kadın öldürmeyecek, beni bir kılıçla ya da beni bir hançerle öldürecekler diye düşünür. Ama dünyayı titreten Atilla zehirle ölmüştür. Bir sonraki programda görüşmek ümidiyle.